Herkese merhaba gencolar. Uzun zamandır yokum. Video çekiyorum. Video atacak halim olmuyor. Yorgunum arkadaşlar. Maalesef bu yüzden atamıyorum. Bu öylesine sizler için bir video olsun diye video <laughs> bir yükleme yaptım. Yüklemeyle şu ifadeyi aldım, biliyorsunuz TikTok'tayız. TikTok'ta güzel gidecek ifadelerden. Kuşan diyeceğim de yerimiz yok. Bir saniye, bir yükleme etkinliği falan vardı sanırım. beş elmas yükledim ve enayi gibi yüklemediğim için gitti, biliyorsunuz mu? Ben şimdi boş yere elmas kazanamadım. Bir bakayım bu yükleme etkinliğinde duruyor mu? Harbiden gitmiş. Maalesef şansımıza küselim. Şimdi dört yüz elmas var. Bakalım bir. Şimdi neye basabilirim? Şu yumruğa bir deneme. Ya hepsini deneyeceğim. Başlarım yumruğuna. İfadeyi verirse verir. Sanki çok elmas var da <laughs> hepsini deneyeceğim diyorum. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Sen olmasan oyunu silecektim. Şimdi bir onu daha basıyorum. Verirse var ya, yemin ederim kendimi banlıyorum kardeşim. Kafa oğlum, bu ifade var zaten bende. Niye verdi? Neyse, yirmi taneden verir mi sizce? Bence vermez ama bir deneyelim en azından. Ya abi Allah'ın cezası şerefsiz. Abi çok saçma şeyler veriyor, farkında mısınız? Şunları da çek abi. Son bir hak vermedi. Lanet okuyarak buradan dur şunu bir alayım. Tamam. Şimdi bir ifadeyi kuşanacağım. İfade, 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 ifade. Abi biz ifadeyi bulabilir miyiz? Bulduk lan. Kuşan abi. İfade. Güzel. Şimdi bir oyun atalım bari. Mami çeker misin? Teşekkürler canım. Başla bakalım. Şöyle şu çocuğu yenelim. dokuz round, dokuz round mu oluyor? Kaç round oluyor? Şimdi yorumlarda <laughs> görürüz. Gerizekalı dokuz round, dokuz round işte diye. Empik.
beş beş.
Efendim?
beş round.
Hadi bakayım aslan parçası. Neredesin? Ben seni uzaklarda. Gençler biz hiçbir zaman formumuzdan kaybetmeyiz. Aksine formumuza form katarız. Hadi eyvallah.
Bir de avans olsun size.
Ne?
Avans olsun.
Kafam mı soğusun?
Avans avans.
Tabii canım tabii. Kafam mı soğusun ne alakalı lan?
Hayır ben yapma.
Yani sen büyük bir şerefsiz olduğunu biliyor muydun kardeşim?
Vay canım bir canım bir bir.
Yani o kadar kafa attım. Body öldün ya. Allah cezanı vermiyor. Ne diyeyim ben? Ha? Ne diyeyim ben? Nı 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 nı. Şimdi silah sen mi seçiyorsun harbiden? Yok abi, bizim şansımız yok vallahi. Deagle ne alaka mami? Silah seçsene.
Hı.
Ya Deagle'ını var ya senin çocuk. Silah seç diyoruz çocuğa, Deagle seçiyor ya. Rushlamayacaktı bir de var ya, ben yüzde yüz eminim rushlamayacağını. Gençler,
Oyun bozuk, oyun bozuk.
Deagle oynayamadığımı siz de biliyorsunuz yani.
Yapma, tarama, tarama.
Var ya kafayı öyle güzel git, mükemmel bir kafa attım var ya, mükemmeldi. Yani şöyle kafa atan varsa oyunda beni bulsun abi.
Gülüm yapma, gülüm yapma. Ya.
Mükemmel bir kafada. Abi bana kafacı tetikçi Musti diyorlar. Siz hayırdır yani.
Oğlum benim ilk oyunum, sen dua et benim ilk oyunum.
Aynen aynen, aç kapıyı M N G kargo.
Telefon istiyorum.
Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras kargo.
Tamam ne ben tam oynamayı bilmiyorum.
Son round ve acılar içinde öleceksin. Bana acıcı Musti derler, anlıyor musun kardeşim?
Yapma, fake atma, fake atma bak.
Neydi mami? Nani tandır?
Tanrı takdir
<laughs> Oğlum nerede pusuyorsun?
Ben seni. Ben seni görüyorum şu an. Ne yapıyorsun yukarıda Musti? Ah tamam.
Bari doğru atsaydın da
Telaş yapma, telaş yapma.
mantıklı olsaydı.